Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pimapen penceresi bozuldu. Kol dönmüyordu. Camlarım da çok kirlendi. Temizleyemedim. Sıcak havada hava alamıyoruz. Pencereyi açamadığımız için tamirci çağırmadık. Eşim halledecek. Evet, buyurabilirsin.
Merhaba. Ee, bu camı açmaya kalktığımızda şu kolu çevirirken içerideki e, alüminyum aksamlara zamanla aşınmış. Oksitlenme falan böyle şeyler de e, söz konusu olunca kırılıp dökülüyor yani. E, şey gibi, alçının kırılması gibi. Şu an dönüyor. Hiçbir şekilde açılmıyor. Şöyle tam çıkarmayalım da düşmesin. Bunu böyle açıyoruz. Menteşelerin olduğu yerde açabildiğimiz kadar açacağız. O menteşeler yuvarda e, açılmasını engellediği için tornavida yardımıyla, düz tornavida, tornavida yardımıyla o dilleri yuvadan yukarıya doğru veya aşağı doğru hangi tarafta takılıysa onu esneterek kaymasına sebep olacağız. Onu o şekilde yaptıktan sonra tabii şuradan şimdi oradan göstereyim ben.
Gerek yok, buradan göründüğü kadar yap.
Şu yuvaları gösterebilirsek
Ha, ver ver orayı. Anlaşılıyor. Çıkardıktan sonra.
şöyle. Evet, o dilleri aşağı indirdik tornavida vasıtasıyla ve böyle penceremizi çıkarmış olduk.
Bunu taktık. Bu da tamam. Şu yuvanın, şu pimin yuvaya içeriden oturduğu yerde zaten içi dağılmış vaziyette görüyorsunuz. Komple dökülmüş. Yani şu kalıp şeklinde orada e, kare şeklinde bir yuva olması gerekiyor. Haliyle zamanla dağıldığı için içeriye pimapenin içine doğru dökülmüş. Yani bunun ispanyolet dediği parça değişmesi gerekiyor. Şimdi onu da söküyoruz. Söktükten sonra içeride neyin dağıldığı daha net görünecek.
Bütün vidaları söküyorsun.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi
Bam, bam, bomboş,
bayağı bir zorlanmış, yani içindeki parça dökülmüş.
bomboş kalmış.
Yani şunu şöyle şu yuvaya oturttuğumuz zaman bunun boşa dönmesi gayet normaldir. İçindeki e, kare şeklindeki yuva, dönmesini sağlayan yuva zamanla dağılmış, dökülmüş.
Yenisini alıp takacağız.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Bu videonun da sonuna geldik. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.